Bu zamanlarda insanlar çok fazla ek gıda, takviye, işte vitamin takviyesi internet üzerinden alıyor. Özellikle influencerların da tavsiyeleriyle birlikte bu kullanım daha da fazla arttı. Peki sahte ürünler olabiliyor ya da bilinçsiz kullanım, fazla tüketim olabiliyor. Bu ne gibi zararlara yol açar?
Tabii bizim aslında ilk mücadele konumuz sizin de bahsettiğiniz gibi bu işin ehli olmayan influencerlar. Çünkü bu işin eğitimini alan, ilacın eğitimini alan meslek grubu eczacılardır. O yüzden vatandaşlarıma her seferinde söylüyoruz. Herhangi bir şeyi dost aracılığıyla, arkadaş aracılığıyla kullanmayın. Sağlığınızı ilgilendiren hiçbir şeyi internetten almayın diye. Son zamanlarda bizim de çok dikkatimizi çekiyor ve bu konuda biz sağlık okuryazarlığını da artırmaya gayret gösteriyoruz. Bu işin ehli eczacılardır. Biz hep söylüyoruz, hekimlerimize danışmadan, eczacılık danışmanlığı almadan herhangi bir ilacı kullanmayın diye. Tabii ki de bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Özellikle mevsim geçişlerinde. Gelinen noktada maalesef halkımız bilinçsizce bu tür vitaminleri, mineral takviyelerini, gıda takviyelerini kullanmakta ısrar ediyorlar ve ülkenin çeşitli yerlerinde de görüyoruz. Bununla ilgili fazlasıyla sıkıntı yaşamışlar, yan etki görülmüş. Burada iki temel sebep var. Birincisi, eczane harici alınan yerlerde sahte olma olasılığı çok fazla. Bunun araştırılması da bizzat Türk Eczacılar Birliği tarafından yapıldı. İkinci bir nokta da içerisinde belirtilen etken maddenin aslında o kadar olmadığını, örneğin bin miligram C vitamini diye lanse edilen üründe baktığımız zaman yarısı kadarı bile bulunmamakta. Bu da tabii insan sağlığını tehdit etmekte, hiçbir işe yaramamakta. O yüzden diyoruz ki vatandaşlarımız herhangi bir gıda takviyesi alırken, vitamin takviyesi alırken, bağışıklığını güçlendirmek isterken lütfen eczacınıza danışın. Her mahallemize Kayseri'de neredeyse bir eczanemiz var ve en yakın sağlık danışmanı noktasında da hizmet vermekte. Birinci basamak sağlık kuruluşu çünkü eczanelerimiz. O yüzden de ücretsiz bir şekilde danışmanlığını alabilir ve bu noktada da en azından gönül rahatlığıyla kullanır ve sağlığını da olumsuz yönde etkilemesine müsaade etmez.
Bilinçsizce fazla kullanılması durumunda herhangi bir etkisi olur mu, zararı olur mu?
Tabii ki de yani bize aslında fakülteye başladığımızda ilk öğretilen şey şuydu: ilaçla zehir ayıran dozudur. Şimdi siz ilaç olarak kullandığınız şey size zehir olarak geri dönebilir. Ya da tam tersi bitkiseldir, güvenilirdir. Bu tür başlıklar altında aslında sağlığı fazlasıyla tehdit eden durumlarla karşı karşıya geliyoruz. Son zamanlarda yine zayıflama ürünleriyle alakalı halkımız tarafından fazlasıyla talep var. Biz hep söylüyoruz, öncelikle bir hekimin kontrol etmesi, muayene etmesi, kan değerlerine bakılması ve akabinde de eczacı danışmanlığında ürünlerini kullanması. Rastgele herhangi bir ürünü kullandığı zaman da ölümcül tehlikeyle karşı karşıya kalabiliyor. Zaten ilaç formuna bürünmüş biz her şeyi ilaç olarak kabul ediyoruz. Yani bir dozaj haline getirilmişse, tablet formundaysa, şurup formundaysa bu aslında ilaçtır. Bunu masumlaştırmak son derece yanlıştır. En nihayetinde çeşitli sıkıntıları ortadan kaldırmaya yönelik bir tedavi seçeneği sunacaktır. Bunu da eczacılarımız, hekimlerimiz aracılığıyla kullanılması, doğru dozda, doğru teşhiste kullanılması önem arz ettiği için de Bizim hep sürekli söylediğimiz internet ortamından arkadaş tavsiyesiyle ya da herhangi bir platformlarda lütfen vatandaşımız itibar etmesin. Özellikle C vitamini, son zamanlarda gördüğümüz magnezyum, D vitamini gibi vitaminlerin bilinçsizce kullanıldığına maalesef tanık oluyoruz. Bunun kullanılmasının tek şartı aslında kan değerlerine bakılıp hekim muayene edecek. Ondan sonra o kan değerleriyle birlikte, hekimin tavsiyesiyle birlikte eczanemize gelecek ve eczacı danışmanlığında bu ürünleri kullanacak. Örneğin benim D vitaminimde herhangi bir eksiklik yoksa D vitamini almam fazlasıyla gereksiz olacaktır. Yine bu magnezyum için de geçerli. Son zamanlarda çok popüler oluyor biliyorsunuz, sosyal medyanın gücüyle, diğer platformların gücüyle bir anda bir furya ortaya çıkıyor. Yeri geldi altın çilek bir kasıp kavurdu ortalığı. Yeri geldi işte C vitaminleri kasıp kavurdu. Bunlar çok önemli. Herhangi bir eksikliği yoksa vücutta bunu almak son derece yanlış olduğunu söylüyoruz. Eczanelerimize buyursunlar, gelsinler, hem danışmanlık hizmeti verelim hem ilaçlarını takip edelim ve böylelikle de doğru tedavi seçeneğini hep birlikte uygulayalım.